Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda XRP Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. XRP Coin'de güncel fiyatımız 4896 seviyesinde ve günlük bazda orta Bollinger bandını ikinci deneyişimiz arkadaşlar aşağı yönlü. Dün altına bir iğne gerçekleşti. Kapanış üzerinde oldu. Şu an içinde arkadaşlar üzerinde seyrimiz devam ediyor. Bizim bir de 4884'te direnç bölgemiz var. Çünkü kapanış altında gerçekleştirdiğimiz için arkadaşlar bugün itibariyle burası direnç vazifesi görüyor. Eğer kırıp üzerinde tutunum sağlayabilirsek 0.5276'yı tekrar hedefleriz. Kırmamız durumunda yükselişin devamını bekleriz. Ancak 5276 seviyesi de çok önemli bir direnç bölgesi. Kırılımı öyle kolay olmayacaktır. Hele ki şu düşen piyasada arkadaşlar Ripple'ın şu fiyatta olması bile bir mucizedir. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Ayrıca onun dışında daha günlük kapanışın gelmesine çok var. 4884 altında kaldığımız takdirde, kapanışı bu yönde gerçekleştirdiğimiz takdirde potansiyel olarak 4465 seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. BTC tarafında olumlu bir hareket gelmez ise ve 4465 seviyesi altında kapanışlar gerçekleştirir isek 3806'ya kadar bir düşüş tehlikesi olduğunu, piyasanın negatifliğine dayalı 3337 seviyesine kadar da geri çekilebileceğimizi öngörebiliriz dostlarım. Ancak belirttiğim seviye üzerinde kapanışı gerçekleştirirsek 4484 seviyesi üzerinde 5276'yı bekleyebiliriz. Piyasa bu kadar negatifken de bu yükselişin gelebileceğini pek düşünmüyorum. Geri çekilmenin hakim olacağı bir piyasada Ripple'da da geri çekilme yaşanacaktır dostlarım. Bu seviyeleri baz alarak, göz önünde bulundurarak yatırımlarınıza yön ve şekil verebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.